Herkese merhaba, bugün Minecraft oynuyoruz. Bu bizim ilk Minecraft serimiz ve ilk videomuz olacak. Ve her arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Abone olup like atarsanız. Bu pro kanal kanalımızın yani ilk videosu olacak. Lütfen like atın ve abone olun. Şimdi odun kırarak başlayalım o zaman. Tabii köy arayacağım sonra. Köy mü arayacağım? Ee, şimdi ben madene mi girsem? Koyun! Koyun Mbappe çıktı arkadaşlar. Ya Ronaldo ne bileyim ben işte. Abi, ha, o zaman arayışa geçelim. Ağaç çok garip bir yerde doğdum.
Başladım.
Arkadaşlar ben böyle gidiyordum. Sonra köy aramak için böyle bir maden buldum. Bence burası büyük biraz. Yani taş, kömür, hatta belki demir bulmak için iyi bir yer diye düşündüm. Hatta biraz fazla iyi bir yer. Bruh olduk. Arkadaşlar biraz bruh olduk ama bunun yöntemi. Göstereyim.
Göstermiyorum.
Kameraman <laughs> konuşuyor. Evet. Şimdi kazma. Kazma mı balta mı seslerini duyuyorum. Tabii ki de kazma. Oha arkadaşlar, ilk başlardan daha taş toplamadan demir buldum. Gördünüz mü? Görenler like ve abone. Evet.
Yani videoyu izleyenler tabii görecek abi.
Kameraman konuşma.
Neye?
Evet, şimdi ben direkt çok demir severim. Demir adamdır, devamı yalandır. Onun için demir kıracağım.
Demir.
Demir, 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 demir.
Şarkı çok kötü. Boş yapma.
Ya pro kanalın kameramanı benden çok konuşuyor.
He he yalan söyleme.
Ay. Arkadaşlar benle ilgili bilgileri öğrenmek isterseniz de kanalıma abone olmanız lazım. Çünkü biraz ge- gelişlemeden hiçbir, yani videoları her gün atacağım fakat hiçbir özel bilgimi göstermek istemiyorum. Yani kanalda biraz gelişmeden hiç yüzümü de göstermek istemiyorum. Onun için böyle olacak. Oh, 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 oh. Biraz derinmiş burası. O zaman ben şöyle bir şey yapayım.
Başlat.
Başladı.
Arkadaşlar ben böyle hep tasarruf yapmayı seven bir insanım. Çünkü onun için tahta kazmayla kıracağım. Ama tahta kazmayla görüşürüz.
Kollarım vardı.
Şimdi bir de kılıç yapacağım. Arkadaşlar ben herkes gibi baltanın kılıçtan güçlü olduğunu düşünmüyorum. Herkes öyle düşünüyor. Fakat ben baltanın kılıçtan güçlü olduğunu düşünmüyorum. Ben Minecraft'ın gösterdiği gibi de balta dört vuruyor, kılıç da beş vuruyor. Taş kılıç. Taş baltaya göre daha fazla vurduğu için ben kılıç yaparak kullanıyorum. Şimdi demir kırmaya devam edelim. Boş yapma, çay yap. Bu bir. Ya bu ne? Bu arada biraz arkadaşlar ballı gidiyorum.
O.
Ballı ballı.
Abi o mor şeyler de. Altılı yanındaki mor şeyler.
Arkadaşlar şimdi ben bu altını şimdi almayacağım. Çünkü bilmiyorum, canım istedi yani. Arkadaşlar ben ballı mıyım? İki tane yavru aksolot, bir tane büyük aksolot buldum. Biraz ballı gidiyoruz.
Hı.
Elmas! Arkadaşlar <laughs> elmas buldum. Arkadaşlar biraz ballı ol. Arkadaşlar hiç şanslı değilim ya. Bir tane elmas buldum.
Yalancı.
Ne? Seni hiç sevmiyorum.
Kime?
Şimdi fırın yapmam lazım. Kömürüm olduğu için hemen demirleri pişireceğim. Şimdi ben demir kırmayacağım şimdilik. Burada bir elmasçık gördüm. Elmasçık. Cık cık. Aa! Şimdi ben bunu bir yiyeyim. Parlayan orman meyvesi. Arkadaşlar şimdi elmasımızı kırabiliriz. Arkadaşlar ben balsızım demedim mi? Bir elmasçık çıktı. Ve bir sürü de zombi var. Bir elmas için bir sürü zombi. Elmas kürekle mi kafanıza vurayım?
Oo, ben buradan ah! Kaçmaz. Kılıç. Ben bir Minecraft gamer olarak E A Sports. Mojang G T A'yı al. Ne alaka bilmiyorum. Şu an bana bir iskelet arkamdan ok atsa öldüm. Ya ben arkadaşlar size bağımsız demiş miydim?
Sallanabiliyor.
Tamam başlat.
Hı hı.
Arkadaşlar ee, o ballı mıyım balsız mıyım? Arkadaşlar bu videoda ballı mıyım balsız mıyım yorumlara yazarsanız sevinirim. Ee, bilmiyorum. Ballı mıyım balsız mıyım hiç bilmiyorum.
Maalesef.
İçimden bir ses ballısın diyor. Ama ben yani bir elmas bir elmas buldum sadece. Balsız, bu kadar balsız olabilir miyim? Yani.
Yalancı. Yalancı.
Onun için ben kendimin biraz da balsız olduğunu düşünüyorum. Ama size de soruyorum. Sizce ben ballı mıyım, balsız mıyım? Yorumlara,
Kaç kere soracağız, iki oldu.
yorumlara yazanlara kalp bırakacağım.
Bırakmayı biliyor musun?
Yani dediğim gibi yorum yazanların yorumuna kalp bırakacağım. Çünkü arkadaşlar tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ben etlerim ne kadar pişmiş? Tamam, hepsi pişmiş. Arkadaşlar şimdi keşif macerasına gireceğim. Bir elmas daha bulmam lazım. Arkadaşlar sizce bir elmas bulabilir miyim bu videonun içinde? Yalan. Bu video hiç izlenmeyecek senin yüzünden. Evet. Sıkıntı. Arkadaşlar bu da benden size bir skills. Oy. Aa.
Bak. Şimdi sakallandım. Küstüm. Şimdi arkadaşlar ben bir kalkan yapacağım. Önemli bir şey. Kask yapacağım. Bir de ayakkabı yapacağım. Tamam.
Başladım.
Arkadaşlar tamam, bence bu video biraz uzun olmadı ama ben bu videoyu durdurmak istiyorum. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.